Çıkmak gerekecek.
Sayın Başkan, bunu şey yapıyorum da ne yapılacak?
Bunun için de ayrıca işte
Yani nüfusun durdurulması dediniz. İstanbul'a yoğunluğun azaltılması. Bu konuda bir, yağmanın durdurulması konusunda bir.
bu yağmanın durdurulması önce.
Bu konuda ikincisi İstanbul'da nüfus yoğunluğunun durdurulması.
Tabii.
Bu iki konuda birincisi, belediye başkanı olsanız yarın tekrardan halk size yetki verse, yarın seçse size aday olsanız ne yaparsınız? İki, Turkuaz Hareketi olarak bu konudaki projeniz var mı, nedir?
Tabii bir kere bizim şehirlere bir bakış açımız var. Ne yazık ki Türk siyasetinin şehirlere bakış açısı tam yok ve bir şehir vizyonu yok. Bizim sadece İstanbul değil, genel olarak her şehrimize yüklediğimiz bir misyon var. Yani biz her şehrimizi bir alanda dünya ile yarışır hale getirmeyi hedefliyoruz ve
Ne yapacaksınız orada mesela? Nüfusu nasıl yapacaksınız? İstanbul'a nüfus akınının önlenmemesi gerekiyor. Ne yapmanız lazım?
önlenmesi gerekiyor.
Önlenmesi gerekiyor. Düzeltiyorum, pardon. Ne yapılabilir? Mesela Tayyip Erdoğan'ın, başbakanın bir açıklaması oldu. Dedi ki biz dedi işte nüfusa yönelik kimlik konusunu attı vesaire. Birisi plaka nüfusunu meselesini atıyor. Birisi pasaport soracağım diyor. Bir başbakanın, hükümetin ifadeleri açısından söylüyorum. İyi hatırlayacaksınız. Yani sizin net işte bu nüfus nasıl önlenir?
Biz de şunu söyledik.
Fiyatı mı artıracaksınız? Ne yapacaksınız?
Hayır. O sözler tamamen yine ortadaki olan yağmayı kapatmaya yöneliktir.
Hayat standartı mı?
Biz de gayet net çözüm olarak şunu söyledik. Sayın Başbakan, bu konuda samimiyseniz çok pratik bir çözüm var.
Ne? Onu merak ediyorum.
Bu yoğunluk artıran imar planlarını iptal edersiniz. Bu kadar basit. Bakın bu kadar basit. Her yeri yağmalatan, o yüksek yoğunluk veren imar planlarını çağırırsınız belediyeyi, çağırırsınız TOKİ'yi, çağırırsınız Bayındırlık Turizm Bakanlığı'nı. Dersiniz ki verdiğinizi iptal edin. Bu kadar basit.
İptal edince bir yıl projeler var. Milyon dolarlık yatırımlar var. Bunlar
Hayır, bakın şu karışıyor. Proje yatırım dediğiniz nedir?
mesela TOKİ'nin elinde şu anda proje ürettiği halkalı konutları var.
Ne?
Ataşehir'de yapmış, Bahçeşehir'de yapmış.
Ama İstanbul'un buna ihtiyacı yok ki. İstanbul'un başka projelere ihtiyacı var.
Mesela bir kentsel dönüşüm var.
İstanbul'un
Bu gerekli değil mi?
kentsel dönüşüm gerekli ama bugün yapılan kentsel dönüşüm değil, rantsal dönüşüm. İkisi farklı şey. Kentsel dönüşüm projelerini biz başlattık.
Oradan rant elde ediyorlar diyorsun.
Tabii ve bunu birçok yerde de ürettik. Şunu anlarım, bir yerde gecekondu bölgesi vardır. Onu yıkarsınız, daha az yoğunluklu yapılaşmalarla daha güzel mekana taşırsınız. Ama kentsel dönüşüm adıyla Aynı yerde yüksek binalar dikiliyor. Bence o gecekondu o yüksek binalardan daha iyidir.
Bunu iptal ettiniz.
Anlatabiliyor muyum?
İptal ettiniz. Siz olsanız iptal edersiniz. Yerine ne koyarsınız? Ne yaparsınız?
Neyin yerine?
Şimdi imar planlarının dediniz şu şu birimler. TOKİ'de yeşil alan.
Yerine yeşil alan yapacaksınız. Spor tesisi, kongreler merkezi, turizm merkezi.
Hayır, Sayın Başkanım, nüfus yoğunluğunun önüne geçmek için diyorum ben.
Yani şimdi bakın
15 milyon da yarın 20 olacak, 25 olacak.
şimdi bir dakika şöyle netleştirelim. İstanbul'a göçün kademeleri var.
Evet.
Bir, insanları kaynağında yaşatmak lazım. Barındığı neredeyse, o Karadeniz'de mi yaşıyor, Doğu'da mı, Güneydoğu'da mı, Orta Anadolu'da, orada.
Oradan getirebilmek lazım.
Çünkü ben bu konuda araştırma yaptırdım. İnsanlar kendi köyünde, kendi kasabasında ayda 250-300 milyon kazandığı zaman idare edip gidiyor. Çünkü bir şeyler de kendisi kaldırıyor. Hele 400-500 milyon kazandığı zaman rahat idare ediyor. Fakat aynı insanı biz, bu para yeter demiyorum bakın. Bu yeterli bir paradır anlamında söylemiyorum. Şunu kıyas yapacağım. Ama aynı insanı alıp biz İstanbul'a getirdiğimiz zaman 2 milyar maaş versek yetmiyor. Niye? Ev kirası var, yol parası var, elektriği, suyu.
Sosyal dengeyi, kent yaşamını bozuyor bir defa.
Tabii yani dolayısıyla o insana bir kere o iş yok.
Evet.
İş yok geldiği zaman. Gelse o para yok. Dolayısıyla hem o insanı oradan koparmakla hem de şehre getirerek hem o insanlara eziyet etmiş oluyoruz hem şehre yük yüklemiş oluyoruz. Onun için bir, herkesi yerinde tutabilmeli.
Birinci proje köyde kalalım diyorsun. Kendi yerinde kal.
İki, bölgesel çekim merkezleri yapmalıyız. İstanbul'un yükünü belli alanlara taşımalıyız. Biz Erzurum'u bir çekim merkezi olarak ayağa kaldırmalıyız. Ne bileyim Karadeniz'i bir çekim merkezi olarak ayağa kaldırmalıyız. Güneydoğu'da, Urfa'da, Diyarbakır'da böyle gelişigüzel yapılaşma değil, Orta Doğu'ya hitap edecek bölgeler oluşturmalıyız. İç Anadolu'da olsun, Ege'de olsun, bazı sahillerimizde olsun yeni üzerlerine yeni yükler yüklediğimiz alanlar oluşturmalıyız. Bu turizm alanlarıdır, serbest ticaret bölgeleridir, Dubai benzeri yapılaşmalarıdır vesaire.
Evet.
Bunu planlamamız gerekiyor. Üçüncüsü, bir kere bu üretimi durduran, üretimi yok eden kanunlar iptal edilmelidir. Bugün Türkiye'de tarım yok oluyor, KOBİ'ler yok oluyor, ticaret yok oluyor, esnaf ve sanatkar yok oluyor. Rekabet imkanı yok, yatırım imkanı yok. Onun için ekonominin altyapısını oluşturan kanunlar çok acele değiştirilmelidir. Üretim, yatırım teşvik edilmelidir.
Tarıma dönmelidir diyorsun.
Bir tek tarım değil. Bu KOBİ açısından da yani küçük esnaf, Küçük sanatkar, küçük sanayi teşvik edilmeli, büyük edilmeli de özellikle onlar böylece hem bölgesel yatırım, bölgesel kalkınma imkanları sağlanır hem de istihdam imkanları.
Yani anlıyorum.
Bakın bugün Türkiye'de istihdam daralıyor, işsizlik artıyor. Bu da gelir dağılımında ciddi bir orantısızlık meydana getiriyor. Onun için mutlaka mutlaka üretimi destekleyen, üreteni destekleyen bir ekonomik altyapı oluşmalı. İki, bu üretimi dünya ile yarıştıracak teknolojik gelişimi hazırlayan bir destek olmalı. Onun için bizim bu konularda çalışmalarımız var.
Projeleriniz var. Onları dinleyeceğim.
Kesinlikle.
Sayın Başkan.
Bu göçle ilgili bir de ilavem şu büyük.
Buyurun, buyurun.
İşte büyük şehirlere de dediğimiz gibi yoğunluk arttıran değil, yoğunluk azaltan planlar hazırlamalıyız ve onlardan da taviz vermemeliyiz.
Projelerimiz olması lazım.
Her önüne gelen didiklememeli. Yüzyıllar içerisinde üretilmiş bir arsa, aman ne güzel arsa, hemen şuraya bir gökdelen yapalım, yaptıralım, buradan yeni zenginler türetelim derseniz İstanbul'u mahvedersiniz. Bazen ben diyorum ki bu İngilizler aptal adamlar galiba. Niye? Hyde Park gibi böyle büyük parklar şehrin en merkezinde Londra'da, ama oraya bir gökdelen dikmeyi akıl edemiyorlar. Bizse şehrin en merkezi yerlerindeki bütün boş alanları devasa binalarla dolduruyoruz. Bunun sonucunda İstanbul çok büyük eziyet çekecektir. Benim bir endişem burada şu, bakınız, İstanbul Türkiye'yi taşıyan lokomotiftir. İstanbul eğer ayakta durur, canlı, diri olursa Türkiye'yi taşır, Türkiye'nin imkanlarını taşır. Aksi halde İstanbul çöker, İstanbul çökerse Türkiye çöker. Onun için İstanbul'a özel bir önem verilmesi gerekiyor. Problemin büyüdüğü bir yere hiçbir ticaret gelmez, turist gelmez, yatırımcı gelmez. O zaman İstanbul'a gelen bütün yatırımlar da durur. Bu Türkiye ekonomisinin durmasına da sebebiyet verir. Ve sonuçta bütün toplum çeker sıkıntıyı, sadece İstanbul değil.